You can see on the left side the Küçüksu Palace. It was built in 1856 by Sultan Abdülmecid.
İstanbul güzel yerler var.
The architect is Nikogos Balyan and the design is Baroque style. It was also used as the Ottoman Hunter Palace. Now it is a museum.
Küçüksu Kasrı. Küçüksu Kasrı, Sultan Abdülmecit tarafından Nikogos Balyan'a yaptırılmış, inşaatı 1856 yılında tamamlanmıştır.
Buralar gezilmeli, gezilecek yerler.
Eski adı Göksu Kasrı olan bu yapı,
Araba olsa arabayla git.
Hı?
padişahların Boğaziçi kıyılarındaki geniş kasırlarından biridir.
Arabayla geçse.
Kasırlar sadece hünkârların malı sayılan ve sarayların haricinde inşa edilen köşkten büyük binalardır.
Hangi semtte onların fotoğrafını yapalım.
Devamlı ikamet için kullanılmayan kasırlar, padişahların dinlenmeleri için vakit geçirdikleri yerdir.
Kuruçeşme şey. Hmm. Kurtköy falan orada mı?
Anadolu yakasında sahil boyu özel yalılar yer almaktadır.
Bilmiyorum.
Televizyon dizilerinde birçok dizi çekimi bu yalılarda yapıldığı bilinmektedir.
Acıbadem şeyler.
Güzel buralar ya, değil mi?
Evet.
Bak evlere bak.
Evlere bak. Yaşıyor mu la diyorsun? Yaşamıyor kimse. Ama oradan bak şey.
Çekeyim mi seni de?
Hayır. Orada var mı bir şeyler? Var.
Neyse telefonu bence cebe atayım. <laughs> Düşmedi. Korkuyorum şimdi telefon düşebilir. Buralar çok güzel. Balat değil mi buralar? Yok. Balat'a benziyor ama bilmiyorum.
Nereye benziyor?
Balat. Biliyor musun Balat'ı? Ama o öbür tarafta. Bak bence o öbür tarafta.
Ben buradan gösterirdim sana çalıştığım yerde Kuruçeşme'de. O tepelerde evler var ya. Orada çalıştım.
Ne güzel villalar. Piyango çıkarsa bana gelip bir tane villa alacağım buradan. Yazlık he?
Hı.